Kuşlar bize emanet. Konuşmak için dilleri yok. Ama konuşabilselerdi eminim ki kafeslerinin geniş ve bakımlı olmasını, suluklarının pırıl pırıl, tüneklerinin tahtadan ve dışkı bulaşmamış olmasını isterlerdi. Böylece hastalanmayacaklarını bilirlerdi. Bakımsız ve kirli bir kafeste yaşayan kuş birçok bakterinin istilasına uğrar ve çok kısa sürede hasta olur. Belki de yaşamını yitirebilir ve bunun sorumlusu sadece biz oluruz. Bu nedenle kuşunuza sevgi vermenin yanında ona sağlıklı bir ortam da hazırlamalısınız. Onun yerine kendinizi koyun. Evet evet koyun. Bir kuş olsaydınız pis bir suluktan su içmek ister miydiniz? Tüneklerine dışkı bulaşmış bir kafesin içine koyulmak ve burada yaşamaya zorlanmak nasıl hissettirirdi? İşte size bir örnek. Maalesef kuş sahiplendirdiğimiz bir arkadaşımızdan aldığımız kafes bu şekilde. Kuşumuzun bundan sonra yaşayacağı bu kafesi gördük ve çok üzüldük. O plastik tüneklerde tüneyecek, o kirli yosun tutmuş suluktan su içecek ve dışkı bulaşıp kurumuş yemlikten yem yiyecekti. Bunu düşünmek bile vicdanımızı rahatsız etti. Çünkü kafes gerçekten çok kirli ve bakımsızdı. Önceki kuşundan kalma bir kafes, henüz yıkanmamış, yeni bir kuş için temizlenmemiş. Bir canlının yaşaması için müsait değil. Yeni bir kafes almasını ya da kafesini çok iyi temizleyip dezenfekte etmesini rica ettik. Ve sonunda kuşumuz tahta tünekleri olan tertemiz yeni bir kafese kavuştu. Biz de rahat ettik. Öyleyse sıra sizde. Kafeslerinize şöyle bir bakın. Kirler, pasaklar, dışkılar görüyorsanız lütfen kuşunuzu hemen oradan çıkarın. Kafesinizi bol su ve köpükle iyice yıkayın ve durulayın. Sulukları, yemlikleri sirkeli suda bekletin ve onları da iyice yıkayın. Gerekirse kafesi de sirkeli bezle silin. Yeter ki kuşunuz temiz ortamda yaşasın ve mutlu olsun. Böylece o hastalanmadığında siz de mutlusunuz. Bir kuşunuz varsa ve onu seviyorsanız bu anlattıklarımızı mutlaka uygulayacaksınızdır. Fakat yeni bir kuş sahiplendiyseniz, evinize gelen minik dostunuz henüz sizi tanımıyor ve tabii siz de onu. Ne yapmalısınız? Kuş ortam değiştirdiğinde doğal olarak korkacaktır. Bu nedenle çok fazla yanına yanaşmadan ortamı izleyip alışmasını bekleyin. Yanına yaklaşmanız gerektiğinde yemini ve suyunu değiştirirken yavaş hareketler yapın.
Birkaç gün sonra uçurduğunuzda camlarınız kapalı, tülleriniz çekili olmalı. Çevrede kuşa zarar verebilecek dikenli bitki ya da kesici bir alet bulunmamalı. Anlattığımız gibi geniş ve temiz bir kafesi olmalı. Kafesin içini kuşunuzun rahat hareket edebileceği şekilde dizayn etmelisiniz. Yemliklerden birinde mutlaka kuş kumu bulunmalı. Suyu günlük taze değiştirilmeli ve mutlaka içme suyu kullanılmalı. Yemleri günlük üflenmeli. Gaga taşı ve kalamar kemiği bulunmalı. Kafes tabanı bakteri oluşturmayacak malzemelerle kaplanmalı. Burada kafes düzeninden kısaca bahsettik. Fakat kanalımızda kafes temizliği ve kafes düzeni ile ilgili ayrıntılı videoları bulabilirsiniz. Evet, yeni sahiplendiğiniz kuşa alçak ve sevecen bir ses tonuyla yaklaşmalı, onunla iletişim kurmaya çalışmalısınız. Ve birkaç gün sabretmeli, ev halkını da kuşa yaklaşımları konusunda uyarmalısınız. Bu arada şunu da söylemeyi ihmal etmemeliyim. Birçok videomuzun altına yapılan yorumlarda kuşların kendisine bir türlü alışmadığını söyleyen abonelerimiz var. Eğer sahiplendiğiniz kuş yavru değilse, daha önce bir travma yaşamış olabilir. Pet Shop'ta birçok kişi tarafından ele alınmış olabilir. Bu durumda size alışması çok daha zor olacak ve zaman alacaktır. Bu süreç bir yılı bile bulabilir. O nedenle kuş sahiplendiyseniz sabırlı olmak çok önemlidir. Yeni gelen kuşumuza gerekli temiz ortamı sağladık ve sabırla bekledik. Bundan sonra artık yavaş yavaş size alışma dönemi başlıyor. Onunla ne kadar çok ilgilenirseniz o kadar çabuk alışacak size. Hem sizin ona sevginiz artacak hem de onun size olan sevgisi. Yeter ki onu bir köşeye atıp orada unutmayın. Onunla her zaman konuşun. Onun sizin minik dostunuz olduğunu unutmayın. Zaman içinde ailenin diğer fertlerini bile kıskandıracak güçlü bir sevgi bağınız olacak. Hiç merak etmeyin. Tertemiz bir ortam ve ilgiyle geçirilmiş bir zaman kuşlarınızın daha nice sağlıklı ve uzun ömürler yaşamasını sağlayacaktır. Kuşlar bizden temiz bir kafes ile sevgi ve ilgisini hiçbir zaman esirgemeyen bir sahip olmamızı isterler. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.